Ben o gece 3 noktadaydım. Genelkurmay Başkanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. En son Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydim. O Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde zaten Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra, vatandaşlarımızın meydanlara davetinden sonra Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne akın akın insanlar gitti. O giderkenki resmi önümden böyle insanların gittiğini gördüğümde aklıma işte Kurtuluş Savaşı'ndaki, Çanakkale Savaşı'ndaki o siyah beyaz filmler vardır ya, vatandaşlar bir taraftan çoluğuyla çocuğuyla hareket eder, savunmaya gider. Aynı o resmi gördüm. Oraya gittiğimizde de insanlar Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin duvarlarına oturmuş veya yaslanmış, orayı savunmaya gidiyorlar. Bu da şudur, vatandaşlar, Türk toplumu birlikte birlik ve beraberliğini gösterebileceği nadide gecelerden birisidir. Seçilmiş iktidarlarına sahip çıkmaları ve Cumhurbaşkanlarının o çağrısıyla birlikte çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla kendilerini o savunma içerisine almaları. Tabii ben o gece sabaha kadar Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydim. Sabah 06:15 veya 20 civarında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne atılan o ilk bomba, Jandarma Genel Komutanlığı'yla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin arasındaki olan noktaya ilk bombanın atıldığında ben de canlı yayındaydım. O uçağın oradan geçişini gördüm. Görürken kameramı da zaten çevirmiştim. Uçağın bombasını bıraktığını da gördüm ve bomba düştükten sonraki süreçte bombanın çıkardığı o sesi tüm vücudumuzda, bedenimizde hissettik. Ama kamerayı ben aşağı doğru çevirdiğimde, bombanın düştüğü noktaya doğru çevirdiğimde insanların tabii orada bir can havliyle hareket edişi vardı. Ama ilginç olan şuydu, ilginç değil aslında, Türk milletinin yaptığı da her zaman yaptığı da oydu. Bütün vatandaşların o bombanın düştüğü noktaya doğru koşarak gitmeleri ve orada yaralıları, işte yaralılara yardım etmeleri. Birini ben gözümle gördüm, görüntüye dalmıştım. Omzunu alması, diğerini kucaklaması, diğerine omuz atması ve o noktadan uzaklaştırmaya. Normalde insanlar kaçar ama kaçmadılar, oradalardı. Bu da tabii bu görüntüyü de oraya verebilmemiz, canlı halinde verebilmemiz de insanların, tabii vatandaşların motivasyonunun artmasına neden oluyor. Ya o gece tüm haberciler elini taşın altına değil, bedenini taşın altına koydular. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti için gerçekten de kritik bir eşikti.
Efendim hem haber nöbeti hem de milli mücadele nöbeti tuttunuz diyebiliriz sizin için. Bir de elinizde bir kitap görüyoruz.
Evet.
O kitabı da kameraman arkadaşım çekecek olursak. Efendim kitabı sizden dinleyebilir miyiz?
Kalkışma habercilerin kaleminden 15 Temmuz. Siz buradaki haberleri derlediniz. Doğru mudur efendim?
Doğrudur. Şimdi şöyle, bu kitap Türkiye Haber Kameramanları Derneği tarafından çıkarılmış bir kitap. Organizasyonu Türkiye Haber Kameramanları Derneği tarafından yapılmış. Şimdi en iyi analiz ve gözlem yapabilme yeteneğine sahip bir meslek grubuyuz gazeteciler. Şimdi bir kalkışma var ve en iyi analiz yapabilecek meslek grubu da haberciler olduğu için de o gece evlerinden çıkıp ertesi gün saat kaçta girdiyse evlerine bütün yaşananları, en ufak detayları 110 haberci Ankara, İstanbul, Muğla ve Diyarbakır'daki haberciler kaleme aldı. Bu kitabı da biz Türkiye Haber Kameramanları Derneği olarak Türk kamuoyuna hediye ettik. Tarihe not düşülsün. Sıradan insanların yazdığı değil, o geceyi yaşamış ve analiz ve gözlem yapabilme yeteneğine sahip insanların yazdığı bir kitap. Bu kitabı biz çıkardıktan sonra dünyada bir organizasyon, tek organizasyondur. Böyle bir kalkışmada 110 tane analizciyi bir araya toplayıp bir organizasyon şeklinde anılarının alınmasını ve kitap haline getirilmesi zor bir olaydır. Bunu biz yaptık ve dünyada birçok üniversitede bu kitabın orijinal halini bizden aldılar.
Efendim, sizden bir gazetecinin gözünden 7 yıl öncesi o hain geceyi dinledik. Teşekkür ediyoruz. Sözü yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden haber merkezine bırakalım.